Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte elektrik akım çeşitlerini beraber inceleyeceğiz. Alternatif akım A C yani. Alternatif akım ise genelliği, genliği ve yönü periyodik olarak değişen elektriksel akımdır. Bu tür akım en sık olarak en sık olarak sinüs dalga formunda gelir. Alternatif akımın büyük avantajlarından biri gerilim veya akımın kolayca dönüştürülebilir olmasıdır. Çoğu evde kullanılan elektrik alternatif akım olarak gelir. Doğru akım D C. Doğru akım yüksek potansiyelden alçak potansiyele sabit bir yönde akan elektrik yüklerini ifade eder. D C akımın yönü değişmez ancak şiddeti değişebilir. Örneğin bataryalar doğru akım üretir. Doğru akım ve alternatif akımın kullanım alanları. Doğru akım, D C akım, elektronik cihazlar, piller, akümülatörler ve güneş pili panelleri gibi yerlerde kullanılır. Ayrıca bazı taşıtlarda ve metro sistemlerinde de tercih edilebilir. Alternatif akım, A C akım genellikle evlerde ve sanayi tesislerinde kullanılır. Elektrik santralleri tarafından üretilen enerji çoğunlukla alternatif akımdır. Alternatif akımın yüksek gerilimli iletim hatlarında daha az enerji kaybına neden olduğu için uzun mesafeler iletimi, uzun mesafelerde iletimi için tercih edilir. Ayrıca radyo dalgaları gibi iletimlerde de kullanılır. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.